İzleyemeyeceğim. Kusura bakma. Ne oldu oğlum, kapalı cezaevine mi giriyorsun? Niye izleyemiyorsun? Jigsaw. Jigsaw.
on iki yaşını geçmiştir abi.
İzleyemeyeceksen de izleyemeyeceksen de aboneliğini iptal etme ha.
Oğlum askere giden adamlar bir de izliyor artık. Ne oluyor lan? Ha herhalde, herhalde anladım. Ha on üç yaşına girmiş. Ha. Ha. Ulan abi benim kafa gidik şu an ya. Çünkü C S'nin anlattığı e, aptal strateji anlamaya çalışıyorum. Ya Ukrayna'ya girince ordu neden morali yükseliyor C S? Ben anlamadım ki.
Abi sen E U dört oynadın mı hiç?
Y- Yani bakayım, biraz oynadım sanırım, bakayım.
Kaç saat oynadın?
E U dört iki yüz yetmiş dokuz saat.
Abi
Tamam bak sen çok çok E U dört oynamışsın. O yüzden yeni stratejilere kafayı kapatmışsın. Anladın? O yüzden takip edemiyorsun beni. Bir şey anlatıyorum sana. Ya Age of Empires kafasıyla düşünüyorsun ya E U dört kafasıyla. Ben bugüne kadar denenmemiş bir strateji uyguladım diyorum.
Türkleri Ukrayna'ya mı soktun ha?
Hayır abi, Viyana'ya gemileri karadan yürüttüm.
Wow.
Bu
Ve yani kuşatma bile olmadı. dört saatte düştü Viyana.
gemi dağdan <laughs> gemiyi dağdan vurdurup kaleye mi soktun abi?
Direkt hayır hayır direkt. Kendilerine bunu yapıyorsa bize neler yap.
Anladım şu an, anladım. Çok ırkçı. Allah kahretsin seni. Allah seni hem seksist hem ırkçı. Şerefsiz C S.
Brocum ırkçılık mı ırkçılık? Dünyayı fethederken artık ırkçılık mı kalır? Ben Fatih olmuşum. Fatih dediğin adam ırkçı olacak tabii. Başka milleti fethedip affedersin erini öldürüp karısını üretiyorum yani.
Bana küfür etme.
Tabii ki ırkçı olacağım.
Şerefsiz.
Fetih moduna geçtiğimde kimseyi tanımam.
Hem ırkçı hem de seksist.
Hem de seksi falan.
Anladım. Ukrayna anladım. Ulan Ukrayna bana iki saat mesafe.
Ya.
Benim komşum onlar. Onlar bacılarımız. Dur bir dakika.
Ona ben bir şey diyemem. Onu Selin düşünsün.
Bir dakika. Bir dakika. Sen bunu sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin C S.
Ne açıyorsun acaba?
Evlenmişsin. Gelmişsin otuz beş kırk bilmem kaç yaşına.
Omen mi var arkada?
Sen adı Can Sungur olan bir şişkosun. Ben Ukrayna'ya gittim koçum. Ben Ukrayna'ya gittim koçum. Ve ben Ukrayna'da ne gördüm biliyor musun? Huzur içinde yaşamak isteyen insanlar gördüm. Ben o Ukrayna'da Ben o Ukrayna'da muhteşem insanlarla tanıştım. Ben o Ukrayna'da müzeye gittim. Müzeye. Müze nedir sen bilir misin?
Müze mi bilmiyorum.
Başka neler gördüm biliyor musun?
Bulursam yakarım.
Neler duydum. Düz yolda yürürken arkamdan geçen Türklerin kanka bu akşam nerede takılıyoruz?
Ne olur anlat bana.
Katarinalara gidelim mi dediğini duydum. Yere düşen salyasını, Türklük gururunu yıkmamak için cebimden çıkardım, peçeteyle sildim ben. Peçeteyle sildim.
Ah kardeşlerimiz neler çekiyorlar da.
Dünya bizi böyle tanımasın diye. Sıkıldık bizi dünyaya, abaza, hayvan, kara kuru, sakallı kıllı bir nekli, kadın peşinde koşan sarışın kadın görünce eli ayağı götüne kaçan adamlar olarak tanıtmanızdan sıkıldık C S. Sıkıldık.
T V'mi nereden buldun ha?
Ayıp denen bir şey var. Bizim anamız bacımız var da Ukraynalı'nın, Litvanyalı'nın, Polonyalı'nın anası bacısı yok mu?
Abi onların anası bacısı da güzel ya.
Ben bir şey demiyorum artık. Ben bir şey demiyorum artık. Yayının, yayının tam olarak bu kısmını, yayının tam olarak bu kısmını Ceren Sungur yengeme ben postalıyorum. Zaten o kadar leş bir adam olmuşsun ki Can Sungur, o kadar leş bir adam olmuşsun ki yani artık e, kafamda soru işareti kalmadı. Arkadaşlar bir Can Sungur yayınını sonuna kadar izlerseniz hep kreatifci güzel bir kıza hostluyor. Ama hep de farklı güzel kızlar.
Bir değil beş tane falan var.
Senin ne kadar boş vaktin var hayatında?
Ha.
Yani oturup kreatifde yirmi beş izlenen kızları stalklayacak kadar boş zamanın var mı senin ya?
Yok be, onlar gönderiyorlar bana.
Ne gönderiyor? Geçen bir host attın, kız adını bilmiyor. Just Nung, Cash Nunger falan yapıyordu kız. Yayınını izliyordum böyle. Bak kulaklığa takmışım. Tamam mı? Köpek gezdiriyorum.
Ona bizim chat, ona bizim chat yirmi beş saniyede öğretiyor adamı ya.
Bir an yayını kapattım. Host ondan sonra chat şey şunu spamliyor. John. John. Aa, you mean John. Oğlum ne yapıyorsun? Senin amacın ne? Ken Sungur.
Dünyaya güzellik katmak işte. Kreatif kardeşlerimize destek oluyoruz her zaman.
Nedense bunlar hep kız oluyor ya.
Ya gözümüz gönlümüz açılıyor baro.
Baro, baro, baro derken
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Avukat barosu yani.
Bak bak ben şunu açacağım. Yani artık bir dakika, bir, bir tane bir tane vardı. Bir dakika.
Asıl o değil.
Bulacağım.
Geçen bir tane yengeye hostladım.
Buldum buldum.
Hostladığımız yenge adult model çıktı.
He. Al işte. Ben bulacağımı buldum şu an, bir dakika.
Bir de adult model çıksa iyi. Bir de body painting yaptığı yayına hostlamışız. Ortalık karıştı.
Bak kardeşim.
Bizim chat coştu.
Bak kardeşim buldum. Umut Sarıkaya karikatürüdür. Umut Sarıkaya karikatürüdür. Karakteri görüyorsunuz. Abi sağda solda duyuyorum. Batı'nın teknolojisini alacağız ama ahlakını almayacağız diye konuşuyormuşsunuz. Ayıp olmuyor mu abi biraz? Bizim anamıza karımıza biri küfretse yaşatır mıyız sanıyorsun sen onu? Güler geçer miyiz sanıyorsun? Kimse benim anneme küfredemez abi. O kadına kimse dil uzatmayacak. Annem o benim. Anam. Özür dileriz Yürgen, bilemedik. Şşş, arka taraf. Biraz anne... Arka taraf sessiz biraz. Anne dedi adam. Arkadaşım alo.
O önünü ilikleyen bir çocuk var ya orada. O benim telefonda kayıtlı ya.
<laughs>
Bir şey olduğu zaman hemen atayım diye.
Tam olarak şu ya. Tam olarak bu. Bu ne? Bak dışarıdayız diyor. Bir saniye, şu anda canlı yayın bağlantısı yapacağım çocuklarıma. Çünkü benden izinsiz dışarı çıkmışlar. Yayın günü dışarı çıkmışlar. Ben bir mafyayım. Ve bunun hesabını sormalıyım.
Hesap sorma vakti geldi abi.
Topuklarına.